Herkese iyi koleksiyonlar. Pokemon'da en sevdiğim gizemli kutular. Türkiye'de de bulmuş oldum böylelikle. Dolapta vardı. Şöyle üç kutu aldım. Böyle değişik oranlarda şansımızı deneyeceğiz. Tabii ki gönlümüz gold çekmekte. Bakalım nasıl hazırlanmış. Kutu gayet güzel olmuş. Kendi öyle mi? Görelim. Şansımızı deneyelim. Buradan da arkadaşlar. Bakalım. Siyah paket çıktı. Yani holo veya promo kart çekeceğiz. Her pakette on beş kart, bir tane de sürpriz kart varmış. Biraz daha açayım. Şöyle. Hoş herhalde. Kartımız. Ha, şahane. Tamam, o tamam. Şey yapabiliriz. Heyecan yapabiliriz. Ne gelmiş, ne çıkmış. Bakalım on beş kartımız neymiş? Karışık serilerden. Ha, güzel. Sahoresa. O reverse holo da var. O bir tane daha. Reverse'leri siliniyorum her seferinde. Bunları da hemen öyle yapalım. Bakalım. Gelen kartımız neymiş? Şöyle mi açsak? Evet, promo kartı geldi. Çok iyi. Hemen bunu da alalım. Hatta şöyle yapalım.
Sleeve'imiz de oldu. Bu kutunun hitleri olsun. İkinci kutumuzu açalım. Bakalım ne renk gelecek. O bundan beyazlar. Oo, E X veya V kart gelecek. Süper. Tamam. Sevdim bu işi. Giderek yükseliyoruz. Şöyle alayım. Oo. Şöyle dursun. Bakalım. O paket açmak gibi ne güzel. Enerjiyle açtık. Yalnız bende olmayan single kartlar. E, tabii bende çok eksik var da. Bende olmayanlar olunca güzel oluyor. Oo. Ha, şey yazmıyor ama reverse hepsinde var galiba. Çok iyi. Şöyle olsun. Bakalım şimdi E X veya V kart alacağız. Evet. Bak. Çok iyi. İlk defa paket açmadım ama tabii ki ilk defa böyle güzel bir kart çekmiş oldum. Sleeve'ini de şöyle koyalım. Sleeve koleksiyonuna başladığım için bunlar benim için değerli. Bakalım son kutuda ne çıkacak. Şöyle alalım. Hoş, ben beyazı da fitim de. Kırmızı veya gold. Hoppa! İşte bu. Oy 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 oy.
Şansa bak. Oo. Bunu da mı sealed saklasam acaba? <laughs> Dur, elim ayağıma karıştı. Vay, çok güzel. İyi denk getirdim. Şansa şey. Demek ki dört tane alsam bir tane de kırmızı seri yapacakmışım neredeyse. Açmaya tırsıyorum valla. Ay, çok güzelmiş pakette. Şu en altta dursun. Böyle başlayalım ya da bunu da alalım. Şöyle dursun. Vallahi elim ayağıma karıştı. Bir tank. Oh, ya reverse holo her çıktığında hala şaşırdım. Genelde koymazlar böyle gizemli paketlere falan herkes. Çok iyi. Standart demek ki iki tane çıkıyor. Çok iyi. Vallahi. Koleti de aldık. Hemen bana bir toplu olur. Şeye bakalım. Oo. Bu bile gönlümü aldı. Bu bile yeter bana. <laughs> Bir anda mı çevirsem? Yavaş yavaş mı çıkarsam? Oo. Şahane. Hemen parmak izi yapmayalım. Centering falan da iyi. Oo, şahane. Ay, acaba kaldı mı? Ben biraz daha alayım bunlardan.
Valla işte dostlar, paket açamadık ama gizemli şey açtık. Kutu açtık. Beyaz paket aldık. Siyah paket aldık. Beyaz paket aldık. Ve gold paket çıktı şansıma. Şöyle çıkanlar da burada. Hepinize iyi koleksiyonlar. Yeni videoda görüşürüz.